Siyasetin bir numaralı gündem maddesi mezun teğmenlerin kılıç çatarak ettikleri Mustafa Kemal'in askerleriyiz yemini. Cumhurbaşkanı Erdoğan dünkü Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası konuya bir kez daha değindi. Disiplin vurgusu yaptı. Ordumuzun disiplinine gölge düşürecek her türlü girişimin karşısındayız dedi. Bugün yapılan AK Parti İl Başkanları toplantısındaki konuşmasındaysa CHP'yi hedef aldı. İnsanda mahcubiyet duygusu olur ifadesiyle de Özgür Özel'i eleştirdi.
Kahraman ordumuzun yıpratılmasına da, ordumuz üzerinden siyasi hesap görülmesine de hiçbir surette müsaade etmeyiz.
Teğmenlerin kılıç çatarak yemin etmesine ilişkin silahlı kuvvetler içinde soruşturma sürerken Cumhurbaşkanı Erdoğan disiplin vurgusu yaptı. Ne ordunun ne de Atatürk'ün yıpratılmasına müsaade etmeyeceklerinin altını çizdi.
Ordumuzun disiplinine, insicamına ve itibarına gölge düşürecek her türlü girişimin de karşısındayız. Aynı hassasiyet Cumhuriyetimizin banisi, İstiklal Harbimizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal için de geçerlidir.
Kabine toplantısının ardından verdi mesajlarını Cumhurbaşkanı, muhalefete hedef aldı.
Sınır ötesi ve okyanus ötesindekilerle ittifak yapıp iktidar hayali kuranlar bugün Gazi Mustafa Kemal üzerinden millete ayar vermeye kalkıyor. Ülkemize ve demokrasimize hiçbir hayrı dokunmayan bu kışkırtıcı dile kesinlikle prim vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün de AK Parti İl Başkanları toplantısından muhalefete eleştirilerini sürdürdü.
Muhalefetin içler acısı durumunu sizler de görüyorsunuz. İş bilmezlikleri artık kendi tabanlarının bile sabrını taşırıyor. Ama bunlar da ortada fol yok, yumurta yokken koltuk kavgası veriyor.
Cumhurbaşkanı'na hakaretten hapis cezası istenen Dilruba Kayserilioğlu üzerinden de CHP lideri Özgür Özel'e seslendi.
Millete ve 28 milyonun iradesine hakaret eden bir şahsı 30 Ağustos'ta İzmir'de onur konuğu olarak baş köşeye oturttular. Ya insanda biraz mahcubiyet duygusu olur. Bunun adı tek parti CHP'si kodlarına geri dönmektir. O fotoğraf Türk siyasetine yakışmamıştır. CHP lideri Sayın Özel'in millete bir özür borcu olduğuna inanıyoruz.
Sözü erken seçim tartışmalarına getirdi. 14-28 Mayıs seçimlerini hatırlattı, tartışmaların havanda su dövmek olduğunu söyledi.
14-28 Mayıs seçimlerinde %52,18 oy oranıyla verdiği kesin karar ortadadır.
Türkiye'nin gerçek gündemi dışında ortaya atılan her konuya biz havanda su dövmek olarak bakıyor ve nazarı dikkate almıyoruz. Bizim gündemimizde enflasyonu tek haneli rakamlara düşürmek var. Bizim gündemimizde hayat pahalılığını sona erdirmek var.